Yazın serinletici lezzeti olan dondurma satışları başladı. Baklava, künefe ve tatlıların yanında keyifle tüketilen dondurmalar bu yıl kilosu iki yüz ile iki yüz elli liradan satışa sunuldu. Türkiye'nin en sıcak illerinden biri olan Şanlıurfa'da vatandaşlar kavurucu yaz sıcağında serinlemek için enfes ve doğal aromasıyla çilekli, çikolatalı, limonlu ve sade dondurmaları tercih ediyor.
Havalar ısındı, güzel. Dondurma sezonu açıldı. Dondurmalara başladık. Satışlarımız güzel gidiyor. Çilekli, çikolatalı, limonlu ve sade var. Genelde karışık tercih ediyor ama Urfalılar genelde sade dondurmayı daha çok severler. Sadenin kilosu iki yüz lira, karışığın kilosu iki yüz elli lira. Üretim biz kendimiz yapıyoruz. bin dokuz yüz otuz üçten beri dede mesleğimiz. Dördüncü göbek burada dükkanda çalışıyor. Kesinlikle bir şubemiz yok. Sadece bir şube. Dondurma, süt, salep, şeker bu üç maddeden oluşur. Başka içine hiçbir katkı maddesi girmez. Gündüzü gecesi yok. Sabah sekizde açarız, başlarız dondurma satmaya gece ikiye kadar. Urfa'nın biliyorsunuz havası elli beş altmış derece. O yüzden sürekli satış yapar. Millet eskiden paket dondurmayı seviyordu. Bu aralar şimdi doğal dondurmaya döndüler. Çünkü onun daha hijyen olduğunu, daha organik olduğunu biliyorlar. Paket dondurmanın içinde ne kadar hile olduğunu millet anlamaya başladı. O yüzden doğal dondurmaları tercih etmeleri arttı yani. Paket dondurmalara bakarsanız köpük gibidir, singer gibidir. Ama doğal dondurma kaymak gibidir. Yersen böyle ağzında erir yani. Ama git marketten al bir dondurmayı, al köpük. Köpük köpükten hiçbir farkı yok. Çünkü içinde süt yok. Hepsi süt tozu. Kimyasal madde.
Kentte bin dokuz yüz otuz üçten beri dede mesleğini icra eden dondurmacı Murat Ericik, dondurmanın temel malzemelerinin süt, salep ve şeker olduğunu, vatandaşlara paket dondurmalar yerine doğal dondurmaları tercih etmeleri konusunda tavsiyelerde bulundu.